Sana yazıklar olsun.
Ya
Sana yazıklar olsun.
Ya kaç defa söyledim ben sana?
Utanmıyor musun ha? Sen utanmıyor musun?
Kız artık bir şey yapmayacak.
Allah bu
Yapmayacak.
Sakin olabilir misiniz? Lütfen. Neden herkes Yaren'e yükleniyor? Yaren'in bir suçu yok ki. Baba. Abi. Tamam. Ulu orta herkesin içinde söylemesi çok doğru değildi ama... sonuç olarak herkesin bilmesi gereken bir şey söyledi baba. Özellikle Reyyan'ın bilmesi gereken bir şey söyledi.
Sana ne oluyor?
Azat.
Bunu söylemek ona değil, anladın? Amcama düşerdi.
Söylemedi ama.
Ya sus!
Bunca zaman sustu. Şimdi de susmaya devam edecekti. Bundan sonra da susacaktı.
Handan.
Ailemizden olmayan bir kız yüzünden, Reyyan yüzünden ben acı çekmeye devam edecektim.
Yaren! Reyyan benim kızım. Bu aileyi senden daha fazla hak ediyor. Asıl sen bu aileden değilsin. Bundan sonra da bu çatı altında yaşamayacaksın.
Buna sen karar veremezsin abi. Yaren hiçbir yere gitmeyecek.
Abi karar veremez. Öyle mi Handan? O zaman babası olarak ben bu kararı veriyorum. Yürü ha.
Dur bir dakika, dur. Sen babasıysan annesi de benim. Benim kızım sizin yalanlarınızın bedelini ödemeyecek. Yaren hiçbir yere gitmiyor.
Yeter! Yaren bugüne kadar hiçbir hatasının bedelini ödemedi. Benim kızımın başına gelecekleri bildiği halde konuşması gereken yerde sustu. Göz göre göre ateşe attı Reyyan'ı. Evladım tam ayağa kalktı. Huzuru buldu derken bu kez susması gereken yerde konuştu. Dünyasını başına yıktı. Sen şimdi direniyorsun değil evladım diye. Reyyan da benim evladım. Yaren bu evden gidecek. O gitmezse ben gideceğim.
Hazar. Azat. Kardeşini al. Otele götür. Evlenene kadar bu eve bir daha adımını dahi basmayacak.
Hayır bir dakika. Hayır bırak. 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 Bir dakika dur. Senin abin bir yalan söyledi diye kendi kızını bu evden gönderecek misin gerçekten? Şu sıska kızın arkasında durduğun kadar kendi öz be öz evladının arkasında durmayacak mısın? Bu mu senin babalığın? Bu mu senin babalığın? Ne biçim babasın sen?
Handan. Hiç boşuna suçlu arama.
Kızının ettiği bunca kötülüklerin arkasında duracağına, yaptığı hataların önünde duraydın. Duraydık. Şimdi yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. Evlenene kadar bu eve adımını dahi atmayacaksın. Al götür kardeşini çabuk. Defol.
Hayır. Bir dakika. Hayır. Hayır. Dur bir dakika. Ben yalan söylemedim. Onlar yalan söyledi. Ama cezasını ben çekiyorum yine, öyle mi? Ben otele falan gitmeyeceğim baba.
Azat.
Ne olur bir şey.
Azat al götür şunu.
Baba.
Azat!
Anne.
Yaren doğru söylüyor. Otele gitmeyecek. Yürü.
Baba, nereye götürüyorsun kızımı, öldürecek misin?
Çekil önümden.
Cihan Azat bir şey yapın.
Baba ne yapıyorsun?
Dedem.
Nasuh Bey. Eğer uygun görürseniz.
Uygun görmüyorum. Çekil önümden hadi.
Baba.
Dede. Nereye götüreceksin? Ne yapacaksın?
Hak ettiği yere, hak ettiğini yaşamaya. Nikaha kadar benim uygun gördüğüm yerde kalacak. Sen de çekil önümden hadi yürü.
Anne baba canım acıyor dedim sana.
Babamı arayacağım. Yaren'i sizin elinize bırakmayacağım.
Ara. Hadi durma. Şimdi ara. Reyyan'ın başına gelecekleri bildiği halde neden sustuğunu da söyle babana. Bakalım ne diyecek. Hadi ara. Yürü hadi. Yürü. Yürü dedim sana.
Çekil. Evladımın kılına zarar gelsin. Ne sana ne bu aileye hakkımı helal etmem. Bedelini de en ağır şekilde ödetirim Cihan Şadoğlu. Duydun mu beni?
Babamı duydun işte ondan. Başına bir şey gelmeyecekmiş. Dua et ki akıllansın. Yoksa babamın yapmadığını ben yapacağım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.